Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz. yedi Ekim Koç burcunda Dolunay. Dolunay size bolluk, bereket, sağlık, huzur getirsin diyoruz sevgili ikizler. Sizin harflerinizi ve gezegenlerinizi incelediğimizde arkadaşlar, sosyal çevre, topluluk ve geleceğe dair umutları ve hayallerle ilgili alanlarda uyardı. Evet, değişimler var, yeni fırsatlar var. Yalnız yeni farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Belki arkadaş çevrenizde önemli değişiklikler olacak. Belki de yeni insanlarla danışacaksınız. Arkadaş ilişkilerinizde bu dönemde önemli bir dönüşüm başladı diyoruz. Bazı arkadaşlarınızı gözden geçirip artık size hizmet etmeyen ilişkileri sonlandırma bir sürecin içindesiniz bakın. Bu ister ilişkiniz olsun, ister aşk hayatınız olsun, ister evliliğiniz olsun, isterse çocuk olsun, hangi alanınızda olursa olsun böyle sanki böyle bir sizin üstünüzde bir şeyler artık bu titreşime sizi harekete geçirmeye başlıyor. Bu dönemde belki uzun süredir hayalini kurduğunuz projeler içinde adım atma kararı alacaksınız. Hayallerinizi inşa edebilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Geleceğe dair yeni planlar atmak için harekete de geçebilirsiniz. Ortak işlerinizde şansınız açık, para alanınızda şansınız açık. Yani burada hem ortağınız hem aileniz derken bir anda kendinizi bir kapıda açmış ola bulunabilirsiniz. Hangi alanda olursa olsun çok güzel bir karar verip evet ben bu işte başarılıyım diyeceksiniz ve çok güzel de adımlarınızı atacaksınız. Evliyseniz çocuklarınızda sorunlarınız varsa buna gözden geçireceksiniz. Çünkü hem iş hayatınız hem de çocuklarınız ihmal etmemeye diyor ki zor bir süreç ama imtihandan geçiyorsunuz. Ne çocuklarınızı boş bırakacaksınız ne de eşinizi ne de arkadaşlarınızı. Yani burada sorumluluğunuz artıyor. Sorumluluk arttıkça da iş hayatınız büyüyecektir. Evet, değişim sizin için hayırlı olacaktır. Çünkü sizin harfleriniz ve gezegenleriniz ve burçlarını burcunuz bunu anlatıyor. Sevgili ee, sevgili ikizler, sevgili ikizler, fırsat kapınıza gelecek. Gelen fırsatınızı lütfen iyi değerlendirin diyoruz. Bu süreç içerisinde Rahman Suresini evinizde dinleyin. Size bolluk, bereket, sağlık ve huzur verecektir. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.